Привет, друзья. Добрый вечер, друзья. Arkadaşlar, bugün köydeyiz. Canım sıkıldı, dedim ben biraz böyle gezeyim. Hava iyi. Neredeyse 2 aydır köye gelmiyordum. Geldiğim iyi oldu. Yani gezmek gerçekten güzel bir şey. İnsanı bayağı rahatlatır. Da alerjik hastım olduğum için biraz nefesim tıkalı tabii. Yanımda ilaçlarımı getirdim. Pilli hava makinem var. Onun da biraz bir şeyler ilaç alacağım biraz sonra zaten. Ne yapalım o zaman? Hadi gelin biraz sizden gezelim. Arkadaşlar işte size fazla gösterebileceğim hiçbir yer yok. Yani ben size daha nereye gösterebilirim? Yani yıllardır geldiğim köy, drone'dan çekim yap, kamerayla çekim yap, ondan video çek. Yani bitti yani, benim size göstereceğim fazla bir şey kalmadı daha doğrusu. Hani ne yapayım? Yani dünyanın her yerini gezeyim, Rusya'ya mı gideyim, Ukrayna'ya mı gideyim? İkisi zaten savaş halinde devletler. Hani ben onlara oraya gitsem yani benim kafama %30, %40 yani bomba düşme ihtimali yüksek. Arkadaşlar ev acayip sıcak, bunaltıcı bir ortam. 3-5 dakikaya kadar çıkalım buradan. Belki yarım saat, bir saat falan dururuz. Hani benim de Polat'ta da halletmem gereken işler var. Yani ne bileyim hani 2 aydır köye gelmiyordum zaten. Biraz sıkıldım. Arkadaşlar durduk yere video kaydı kendi kesti, niye bilmiyorum. Çünkü kameranın da telefonun kamerasının da saatten kontrol edileceğini 1-1,5 sene önce öğrendim. Baktım tıklıyormuşum, telefonun kamerasını saatten uygulama açabiliyorsunuz. Dedim böyle oluyormuş, bu güzel uygulamaymış dedim. Neyse galiba saate mi yanlışa dokundum, ondan video kaydı kesildi bilmiyorum. Ben konuyu daha fazla uzatmayayım. Ama hakikaten köye gelmememin sebebi yani 10 senedir, 10,5 senedir bu köye geliyorum. Ben de çok sıkılmıştım hani gel gel gel. İşte bizim Polat'taki evimiz kadar düzenli bir ev değil. Köy evi sonuçta. Ama hani gezmekte de fayda var böyle hani kalmam da böyle işte en fazla 5-6 saatte yani 5-6 saatlik kalınabilecek bir yer. Yani kalınabilecek bir yer, ben doğruyu söylüyorum burada size. Ama yani nasıl desem bilmiyorum türlü. Konuşamıyorum da zaten biraz. Boğazlarım sorun var, faranjitim olduğu için sürekli konuşmak biraz boğazımı yara ve tahriş ediyor.